Herkese merhaba, ben Can Demirbilek, namı diğer DualtronMan. Bugün mikromobilite grubumuzdan bir etkinlik daha organize ettik ve ikinci kez mikromobilite buluşmamızı Süreyya Paşa Bostancı sahilinde yaptık. Mikromobiliteyi şu yüzden önemsiyoruz. Çünkü geleceğin ulaşım çözümleri içinde en güçlüsü bu ve geleceğin ulaşımı bizzat bireysel mikro çözümler olacak. Ben şahsen mesleğimi hayat tarzı deneyimciliği olarak tasarladım ve bunun üzerinden bir hayat tarzı deneyimi tasarlıyorum. Dijital dönüşmüş ve bütün e, modernist tutumların modernist tutumlardan kurtulmuş ve bireysel kişiselleştirilmiş çözümler üreten bir hayat tarzı deneyimi tasarlıyorum. Ulaşımda bu işte bu şekilde scooterlarla oluyor. Mikromobilite grubu da Türkiye'de güzel bir ağ örerek insanları bir araya getirdi. Şu an hem WhatsApp grubunda hem de birçok sosyal medya platformunda, yani Instagram'ından YouTube'una ve web sitesine kadar her alanda varız. Siz de oradan bize ulaşabilirsiniz ve bize dahil olabilirsiniz. Ben Dualtron'u tercih ettim. Bundan önce klasik işte üç yüz elli watt motorlu bir scooter kullanıyordum. O dönem toplu taşımayla entegre bir şekilde kullanıyordum. Ama Dualtron'la birlikte toplu taşımayı sadece karşıya geçerken Marmaray'a kullanıyorum. Bu seksen kilometre menzili var optimum şartlarda. Yüksek modda kullanırsanız da gayet tam ölçümlemedim ama kırk otuz arası sizi istediğiniz yere götürüp getirebiliyor. Gayet güçlü üç bin altı yüz watt çift taraflı motoru var ve şık bir tasarım. Aynı zamanda hayat tarzınızın temeline oturuyor. Mesela işte kıyafetimi bile değiştirdi örneğin. Ben kravatımı sonuna kadar çeken biriydim. Şimdi biraz açtım, daha böyle P U B G modeline doğru gittim. Ve bununla birlikte de hayatımda da birçok değişiklik oldu. İşte yeni arkadaşlıklar ediniyorum. İnsanlar soruyor, oradan kaynaşmaya başlıyoruz. Bu mikro bireysel çözümler hayatın her alanında geleceğimiz bu şekilde şekillenecek. Teşekkür ederiz Mikromobilite grubuna.